Kişi 5 yıldan fazla ceza aldı. 5 yıldan nasıl fazla ceza aldı diyelim. Sevk maddeleri TCK 158-3 var. Ceza 3 veya daha fazla kişi tarafından işlendi. Bu sefer bu suçtan ne kadar ceza aldı hocam? 6 yıl 3 ay ceza aldı mesela. 6 yıl 3 ay ceza aldı. Bu cezası kesinleşti. Cezası kesinleştikten sonra ve infazı başladıktan sonra ceza 5 yıldan fazla olduğu için 5 yıl içerisinde herhangi bir suça karışmaması gerekiyor. 6 yıl 3 ay ceza aldı. Kişinin infazı başladı. Tekrardan suç işledi. 5 yıl içerisinde, 5 yıl içerisinde suç işledi. Ceza 5 yıldan fazla olduğu için. Ceza 5 yıldan daha az olsaydı 3 yıl herhangi bir suça karışmaması gerekiyordu. 5 yıl içerisinde herhangi bir suç işledi. Bu sefer ne işledi? Bu sefer bilişim sistemleri vasıtasıyla nitelikli hırsızlık suçunu işledi. Alt sınırı 5 yılda, ihal durumundan hakkında 4 yıl 2 ay ceza verildi. 4 yıl 2 ayında işte tam bir problem. Ne kadar? 4 yıl 2 ay hapis cezası normalde 1/2 infaz yatarı 1 yıl 1 ay. 1 ay kapalı da geri kalan 1 yılı açıkta. Ama burada infaz var. 4 yıl 2 ay 50 ay. Burada tekerrür hükümler olduğu için 3'te 2 infaz var. Tekerrür durumlarına göre yatar. 3'te 2 infaz olduğu için ortalama 33,5 aya yakın. 33,5 ay ne kadar oluyor? 2 yıl 9 ay oluyor. 2 yıl 9 ay 15 güne yakın söyleyelim. 2 yıl 9 ay 15 gün oluyor. 2 yıl 9 ay 15 günden 12 ay çıkarttığımızda 1 yıl 9 ay 15 günlük bir cezaevi yatar durumu oluyor. Bunun da bir ayı kapalı cezaevinde. Yani 1 yıl 1 ay nerede? 1 yıl 9 ay 15 gün nerede? Hani bu süreçler yaşadığımız sıkıntılı durumlar, hani arada bir 8 ay fark etme durumu oluyor. O sebeple tekerrür durumlarından uzak olmak gerekiyor. Tekerrür durumları bu şekilde. Tekerrür durumları da nasıl meydana geldiğini kesinleştikten sonra değil, TCK 58. maddesinde infazı başladıktan sonra olur. Beklentimiz bu şekilde. Savunmaları ona göre yapıyoruz. Bazen tabii belli savunma durumlarını infazdan dolayı değil de kesinleşme tarihinden itibaren hesaplayarak bir savunma durumuna girme durumumuz oluyor müvekkili korumak için. Lakin ona göre net kararlar veriliyor. Önemli olan buradaki özgürlük durumlarını sağlamak. Bir günün bile karşılığı yok. Bu durumların hiçbir şekilde empatisi kurulamaz.